Şimdi Ozan bak, midi bana salıyorsun, tamam mı? Kafaya tek atıyorum. Yani adeta şeyi bir A W P gibi kullanıyorum. Atamazsam orasını o zaman düşünürüz. Bak bu bölümü severim. Bak bu da güzel. Asken. Liderlerini çok iyi tanıyorum. O da o da bizimki gibi Ozan.
Ulan dur, yanlışlıkla skill'e bastım.
Hemen mid sal bana. Güzel lan, laf, laf dinliyor.
Aslında burada Killjoy'u da alabilirdim ya.
Evet, Killjoy de iş yapardı burada. Ozan bak, savunmada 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 yapabildiğimiz kadar fazla şey açmamız lazım. Fark açmamız lazım. Ateş altındayım.
Oo.
Yardım edin.
Kar, kar hep gümüş görüyor musun? Senin yüzünden Ozan.
Lan iki tane gümüş var. Bizim Sage de daha derecesiz.
Flash'ta pikle lan. Flash'tan pikledin Ozan. Niye gitmedin oğlum?
Ozan Bey yavaş oynayın lan. Yavaş oynayın lan. Yavaş oyna Ozan. Gördü beni it oğlu it.
Adam duvar orada önüme ya.
Senin oy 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 oy.
Gördü beni. Beyler yakında yakında. Arkanızda.
Oğlum onu ben nasıl görmedim? Ya Allah kahretmesin ya. İçerideler ikisi de.
İçeride içeride. Ozi çözeceğim.
Tutun biriniz.
Ozi koru beni.
Biriniz tutun. Çok iyi çok iyi. Tuttuk tuttuk tuttuk.
Al, alamadım alamadım.
Tuttuk. Hadi devam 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 devam. Let's go.
Aldım aldım.
sıfır yetmiş ikiye.
Adamlar hep benim teleportuma ateş etti, gördün mü Ozan?
Aynen öyle. Orada salak Cypher senin teleporta bakıyor.
He, diğerleri de nasıl sıkıyordu abi? Salak gibi ona bak.
Oğlum Sage bizim arkamızdaymış. Karşı Sage, ben adamı hiç görmedim.
Bana sıktı, ben orada gördüm.
Ozan benim çekmem lazım. Ben şimdi midden tek atacağım. Bak hadi abi bir, bir rahat ol. Abi midden hiç göstermiyor ki. Hadi biriniz gösterin.
Var mı, atayım mı?
Lan bir gösterin lan. Oo, A'dalar bunlar.
Var var Ozan. Ozan iğne battı bana Ozan.
Geliyorum bebeğim. Geliyorum, bekle.
Solda solda. Kamera koydu, sola geçti. Solda.
E attım. Bir kafa, bir kafa göster. Geçti, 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 geçti. Bir dakika, bir dakika abi. Gidiyorum. Gidiyorum yolcu et. Şimdi. Bir daha orayı kapatırsan senin on otuz saniye oğlum.
Aga kurdular be.
Bekle. Sakin oyna. Bebeğim.
Balıkçıda.
Ozan çaldın Ozan. Yakarım bak hepinizi ha. Al lan. Alayınız kör olun. Deli ediyor beni ya. Şurada bölüm ikincisiyim. Gelmiş benimle muhatap oluyor. Sen önce Yiğit, Yiğit'le konuşacaksın. Muhammed'le konuşabilir miyim diye. Gidiyorum yolcu et. Birazdan ultim gelince ne olacak?
Flash veriyorum Ozan.
Bunlar vırrık vırrık diye ötecek. Göster.
Geldi.
Abi hiç mi bir, bir, bir kere mit gösterin lan. Arka Ozan arkalayacağım. Yavaş oyna.
Attım flash'ı.
Yavaş oyna, arkalıyorum bebeğim.
Ozan hadi Ozan. Ah.
Bebe bebeklerim bekleyin biraz. Aa ya bu Cypher'ın olması vallahi ayar ediyor beni ya. Abi adam arkalayamıyoruz. Sage'in önünde hepsi. Hiç, aa yo dönmedi dönmedi. Oğlum adam geçti. İçerideler. İçeride mi? Lan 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 lan. Sage bayağı vurdu lan. Heaven altı. Güzel lan. Hadi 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 el vermeden devam ki abi. on iki sıfır tamam mı Ozan? Abi ya bir kere.
Bizimki sabahtan beri onunla oynuyor. Sattı kanka.
Lan oğlum bir kere şey göstermiyor lan. Mid göstermiyor bunlar. Delireceğim.
Veriyorum flash.
Hadi be hadi be.
Atıyor e.
Bir kere mid gösterin. Allah'ın belaları. Ben de dönüyorum. Bende ulti var. Hızlı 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 hızlı. Abi arkalı önlü pusuyorlar ya. Lan böyle bir pusma yok.
Ozan içeride içeride. Bak biri buraya pusmuş, biri de onun önüne arkasına. Hadi lan bir mit göster lan hadi. Bir mit. Ha şu işte ya. Bir tane kafaya atacağım sadece.
Ben döndüm. Çocuğu darlıyorlar.
Tamam sana da bir tane atacağım. Abi sadece şöyle uzaktan uzaktan gösterin ya. Fazla bir şey istemiyorum sizden. Allah senin belanı versin. Lan şeyde lan mitte lan mitte. Sage sağında. Yat oraya bak. Spike orada yat oraya. Spike'a git bence. G G ya. Çok iyi lan. Helal olsun. Sage Germany mi? Oo. Adamın Ozan şu an Sage'in mekanındayız. Ses yapmayın bak. Adam Germany. otuz iki belli yani. Herhalde karşıdaki Trove de şey. Trove elli sekiz diyor.
Ve veriyorum.
Almanya'nın elli sekiz plaka neresi lan? Sarıkamış mı? Allah sizin belanızı versin.
Ozi kaç Ozi?
Yavaş oyna Ozan.
Buradalar kanka, buradalar.
Bu şeyden biliyor işte. Cypher'ın şu cazırtısından ya. Sage gitme oradan. Döndüler Ozan. Ozan döndüler. Hepsi B döndü. Lan kes işte önlerini. Aptal ab. Abi Sage çok kötü oynadı ya. Neyse bir el verelim. Yapacak bir şey yok.
Ozi veriyorum ayarı. Bak Sage sürekli boost'a çıkıyor. Boost'u vur.
Ozan. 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 Göstersene şuradan bir. Buradan göster. B. Ozan B'ye girdiler.
Bir düşman kaldı.
Ozan pazar kapıda.
Nerede?
Kapıda kapıda. Tamam baba altı on bir bir hadi. Abi bunlar hiç midden göstermiyor. Bir kere gösterdiler aldım. Lan midden bir gösterseler bir adam eksilteceğim ya. Dur bakalım bunlar saldırıda da böyle oynarlarsa.
Kalk mı kanka?
Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Sefer A gibi Ozan da.
Bura boş, ses yok.
Gene B Ozan. Harika Ozan. Hay ya oğlum ulti boşa gitti ya. Yavaş oyna ben gelene kadar. Yok gerek yok, gel gel Ozan bizle gel bizle gel. Gel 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 burada bekle bekle bekle.
Geldi geldi gel o zaman. Göstermeyin göstermeyin.
Bekle bir kursun.
Flashlıyorum, çıkalım abi. Attım flash'ı.
Heaven altı.
Bir düşman kaldı.
Lan Ozan nereye sıkıyorsun?
Ozan.
Adam orada sandım oğlum.
<laughs> Ozan beni delirtme, yakarım burayı bak. Reyna rap diyor adam. Adam ne yapsın oğlum? Yani göstermedi, biz bastık adama. Adam eli alamadı diye rapleyecekler lan. Ozan bugün gümüş olmam lazım Ozan. Veletlerle uğraşmaktan usandım. Hadi bir mit göster. Hadi bebeğim. Bir tane. Bir kafandan alacağım sadece hadi. Bir vesikalık. Hadi.
Bura boş.
Allah belanı versin sen. Hadi şurayı göster bari. B gibi bunlar ya. B B. Gösterme, kör atacağım.
Edemezsin.
Ozan altmış iki, yüz yirmi, otuz dört, kırk vurdum. Seç ultim var, kaldır. Tamam gerek yok. Tamam G G G G G.
Açıyorum içeri.
İçeride Ozan. Sağda. Çok güzel. Senden emir mi alacağım lan? Ben saldırdıktan sonra harekete geçin diyor. Ozan hadi hayalimiz gerçek olacak. on bir bir. Ozan bir de ne kadar farklı yenersen daha fazla şey veriyor ha. Puan veriyor. O yüzden ezebildiğimiz kadar ezelim. Hadi bir midden bir göster. Lütfen lan. Bir kere gösterdiniz. İkincisi olur mu?
Göstermiyorum Ozan, sana göstermem. Smoke düştü ya. Of.
Geldim yavaş oyna Ozan. Tamam geldim geldim. Çık sen.
Duman amına hiçbir şey yok.
Öldü bu mal. Siz hayırdır lan.
Bir düşman kaldı.
Lan! Pardon. Aldı zaten ya. Şu bir tane salağı da.
Lan Sage adamı kandırdı ya.
Bırak bırak, iyi yaptı lan. Adam valla adam yarı kaldı orada. Ace attırma lan. Ace at. Çık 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 çık. Gösterme gösterme. No pick. Don't pick. He. Abi durup dururken el verecektik ya. Ayaklar baş, başlar ayak olmuş. Çakallar adam olmuş oğlum. Çal keke çal. Dur, dur, dur. B lan galiba.
B'ye B'ye smoke düştü gördüm.
Allah kahretsin ya. Şu salağa nasıl öldüm ben.
Ozi flashladım orayı.
Bitti gitti.
Ayakta kalan son oyun.
Evet bebeklerim. Yes. Ultiyi yanlış zamanda kullandık ya. Reisler ya. Bu Cypher öldü ya, tuzakları hala yoktur değil mi lan?
Bir düşman kaldı.
Camda camda Heaven'a çıktı. Yaralarsın abi.
Ah be dedim, bırakırsam yetişmezdi Ozan. Vururdum o şerefsizi de. Ozan var mı? Thank you Sage bro.
Kapat demedi oğlum, yakındı dedi.
Close dedim.
Tamam oğlum, yakın anlamında da kullanılır.
Ha, aha of. Gerçi doğru, evet. Yakın diye söylemiş olabilir Ozan.
Buraya geliyorlar. Ultiyi aldı biri.
Hadi Ozan ona iki, dokuza üç yapmayın şu oyunu. ona iki. Hadi ben sigarayı da yaktım, kesin yeneceksiniz bak.
Hadi oğlum hadi gel.
Sağ tarafımda dedi.
Anlamam ki.
Sağ tarafımda birisi var dedi. Yani nerede bu? Şey Ozan bunlar B'ye girdi. B B B. Gene almış bak, burada da Odinci var abi. Frankfurt Türk fark etmiyor ki. Bu mal Reyna'da oyun bitti. Bizim adam da mı Odin aldı lan? Where is the adalet?
Ulan geçemiyorum.
Tamam diğer taraftan kır geç. Ozan el senin hadi. Gir gir gir, biriniz tutun.
Ozi biri solda solda. Ozi biri solda. Burada burada Ozi beni gel burada.
Ayakta kalan son
Al al onu. Tamam tut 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 hadi. ona iki hadi ona iki. ona iki.
Aldım aldım.
sıfır nokta elli falan bence. Aa bir lan. Güzel.
Bu ne lan?
Bu şey ya işte neydi o? Deli top muydu neydi? Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? İlk el seri B'ye girelim abi. Ondan sonra bakarız. Hatta ben şunu satayım o zaman. Kör alayım tamam mı? Körü atıyorum giriyoruz. Önce sen at. Yok önce ben atayım ya. Sırayla ben sen en son Enes atacak. Koş baba. Bekle. Gir baba. Lan beni de kör ettin. Gel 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 gel. Gel sen spike kur, boş ver onlar takılsın. Bebeğim oradan geçiş yok.
Vurdum.
Şerefsizin oğlu ya. O zaman bir Spectre zamanı geldi. İyi girdik de koruyamadık ya. Gelin tekrar deneyelim. Niye böyle oldu Ozan? Oğlum hiç bakmayın. İşte ben bak mesela direkt girdim. Siz de benimle gelseydiniz. City'de onlar girsin. Biz bekleyelim. Gelin. Ben kör atıyorum yine. Lan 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 lan. Ya pompalı almış. Çık yakın oynama çık. Tamam güzel Ozan. dörde üçsünüz. Alırsınız burayı. Tamam bitti abi. Gir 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 gir. Bir düşman. dörde bir gir abi içeride. Tamam çok güzel. Lan pompalı ne ya? Ozan Spike'yi alın. Ben mid, mid deneyeceğim bu sefer. Ozan karşıya sen bakıyorsun. Gene her zamanki taktik. Öbür tarafa da ben bakıyorum. Yemek mi yiyeceksin sen bu elden sonra? İyi ben de yiyeyim ondan sonra devam ki. Gösterirse kafaya atarım da göstermedi ibni. Geliyorum. Yavaş oyna Ozan, çok öndesin. Yavaş oyna. Bekle. Geldim oldum.
Yetiştim. Devam et. Bekle, kör attım. Tamam. Abi burada lan. Arka. Abi ben hep niye ben kurban olarak ben ölüyorum ya? Oğlum nasıl bir takım bu lan? Bir kere mid gösterin. Allah'ın belaları bir kere. Ehe, ben de midden vuracağım. Alın devam edin. Oğlum sal midi sen bana. Spike alın. Titriyecekler. Titreme geldi. Reis şey mi aldın sen? Ya oğlum öyle operatör falan almaya benzemez bu işler aslanım. Vururum ağzına. Nerede lan o Reyna? Lan beni de kör ettin. Ozan ben alacaktım bak. O ikidir çalıyorsun şeref. Güzel güzel, elinize sağlık.